K-pop yasaklanacak mı? Selam meleklerim, eğer yeni geldiyseniz abone olup Pinkeciklere katılabilirsiniz. Başlayalım. Yeni çıkan bir habere göre Türkiyede K-pop yasaklanabilirmiş, yani çok sıkı bir gözetime alınmış ve yasaklayabilirlermiş. Gerçekten ülkede ele alınması gereken birçok konu varken bizim severek dinlediğimiz müzikler konuşuluyor. Gerçekten istediğimiz şarkıyı dinleyemeyecek hale geldik, yazık. Bu yüzden de #kpopyasaklanamaz hashtag'ini yayın lütfen. Umarım yasaklanmaz. Bay bay, sizi seviyorum. Fikirlerinizi yazın Pinkiyelerim.